Evet, iyi dersler arkadaşlar. Bu dersimizde yine soru çözümlerine devam ediyoruz. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım testlerinin şimdi beşincisindeyiz. Bu testin içerisinde çözümleme konusu, çarpma bölme konusu, bir de sıralama konusu var. Yani üstünü üstünü çok kullanacağız. Hemen bakalım, birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz çözümleme sorusu. Bunu çözümlemişler. Hangisidir demişler bize. Ben hemen yazsam. iki çarpı desem buradan. Yazamadık. iki çarpı şu hangi basamak? Yüzler basamağı. Yani onun karesi. Artı. iki çarpı bu hangi basamak? Onlar basamağı. Yani on üzeri bir. Artı. dört çarpı desem hangi basamak? Birler basamağı. on üzeri sıfır. Artı. Onda birlerde bir şey yok. Yüzde birlerde bir şey yok. Binde birlerde beş var. beş çarpı on üzeri eksi üç o zaman. Bakın binde birler basamağı. Hangi şıkta böyle bir şey var dersek bakın Ceyhan'da böyle bir şey var. Geçelim. Diğer sorumuz ise bir sayıyı çözümlemişler. Burada bazı verilmeyenler var. X, Y, Z sayıları. Onları bizden bulmamız istenmiş. Hemen birinciye bakalım. beş çarpı demiş onun karesidir. Çünkü bu yüzler basamağındadır. Peki birler basamağında kim var? on üzeri sıfırın bir yapar çünkü. Birler basamağında iki varmış. O zaman y yerine iki yazacağım diyorum. Onda birler basamağında dört var. Sıkıntı yok. yedi nerede peki? yedi ise binde birler basamağında, yani eksi üç. Hemen yazıyorum. iki artı iki artı eksi üç. Yani dört lira param var. üç lira borcum varsa son durumda bir lira param kalır diyoruz. Bunu da geçelim. Üçüncü sorumuz üç üzeri sekiz santimetre uzunluğundaki bir tahta parçası dokuz eş parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu kaç santimdir diyor bize. Nasıl yapacağız? Bölme işlemini yapacağız. Bunu anlayamazsanız şunu yapabilirsiniz. on santim bir tahtanız olsaydı iki eş parçaya bölseydiniz tam bir tanesi beş santim olurdu. Nasıl buldum? Bakın bölme işlemiyle buldum. O zaman demek ki biz bunu bölme işlemiyle yapacağız. Bunu anlayabilirsiniz. Yani soruyu anlamadığınız zaman kendinize basit bir örnek verin. Oradan soruyu çözmeye çalışın. üç üzeri sekizi yazdım. üç üzeri ikiyi de yazdım. Çünkü dokuz artık kullanmıyoruz. Ee, iki tane üç buradan gitse, iki tane yukarıdan gitse üç üzeri altı yapar. Cevabımız üç üzeri altıdır. Diğer sorumuz, dördüncü sorumuz. Bunu iki parça ayırdım sığmadığı için. Önce işlemlerini yapacağız, sonra sorusunu okuyacağız. Birinci olarak diyorum hangi özelliği kullanmışlar? Bunun tabanları aynı değil, üstleri aynıysa tabanlar çarpılır. Yani on üstü beş. Geldik L'ye. Bu zaten bir yapar. Bunu yazmaya gerek yok. Şurasını yapsaydık iki üzeri yedi çarpı iki üzeri bir çarpı beş üzeri sekiz. Yani şu ikisini de yukarıya attım. L buradan kaç yapar? iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri sekiz yapar. Yani L sayımız da ne oldu? on üzeri sekiz oldu. Diğerine geldik.
Deseydim ki on beşi çarpmışlar iki, dört, altı. Yani on beş üzeri altı. beşten kaç tane var? iki, dört, altı tane var. beş üzeri altı. Bunları sadeleştirebiliriz şöyle. on beş bölü beşin altıncı kuvveti. Ortak parantez yazdım. beşe böldüm, beşe böldüm, üç yaptı. Yani bunun da cevabı üç üstü altıdır. Bu kimdir? M'dir diyoruz. Bir diğer sorumuz o da şu. üç tane buradan gitse, üç tane yukarıdan gitse iki üzeri beş kalır. beş üzeri eksi bir var yukarıdan. Şunu yukarıya çıkarsam beş üzeri artı altı olur. Farkındaysanız şunları çarparsam da iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş olur. Bunda da yine üstler aynı olduğu için tabanları çarparım, on üzeri beş yapar. Yani buradan ne çıktı? L, K sayısıyla N sayısı birbirine eşit çıktı. Şimdi soruya bakalım. Bunu K'yi kaç bulmuştuk? on üzeri beş bulmuştuk. Bunu on üzeri sekiz bulmuştuk. üç üzeri altı, on üzeri beş bulmuştuk. Şimdi soru yoksak K ile L'nin sayılarının çarpımı on dört basamaklıdır demiş. K sayısı on üzeri beş, L sayısı on üzeri sekiz. Bunları çarparsam on üzeri on üç yapar. Yani birin yanında tam on üç tane sıfır vardır. Evet, bu on dört basamaklıdır. Bu doğrudur diyoruz. L sayısının K sayısına bölümü negatiftir demiş. L sayısı pozitif bir sayı. K de pozitif bir sayı. Bunların bölümü her zaman pozitiftir. Bu yanlıştır diyorum. K ile N birbirine eşittir. Evet, K sayısıyla N sayısı birbirine eşittir. L ile M'nin çarpımları demiş sekiz basamaklıdır demiş. Pardon. L ile M'nin M sayılarının çarpımının son sekiz basamağı sıfırdır demiş. Bakalım üç üzeri altı sayısıyla on üzeri sekiz çarparsın. Evet, üç üzeri altının yanında tam sekiz tane sıfır vardır. Bu da doğrudur diyoruz. Yani Bursa yanlış cevabımız. Yine hangisi yanlıştır demiş. Çarpma işlemleri. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Hemen toplayalım. yedi var. bir çıkarırsam kaç yapar buradan? altı yapar. iki daha çıkarırsam dört yapar. Bu doğrudur diyoruz. Diğer soruya bakalım. Şimdi normalde şurası cevabı eksi. Bunun cevabı artı oldu. Burası eksi oldu. Eksinin artı bölümü eksi yapar. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi diğerine baksak. üç üzeri eksi dördümüz zaten var. Şunu yukarıya çıkarırsam ne olur? üç üzeri artı üç olur. Bunları çarptığımız zaman üç üzeri eksi bir olur. Evet, bu doğrudur diyoruz. Bunu da geçelim. Diğerine baktım şimdi. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır demiştik. Üzerinde beş var zaten hepsinin. iki kere üçün altı, altı kere dördün yirmi dört. Bu da doğrudur. Diğerine baktığımız zaman ne olacak? Şurası on iki bölü dört yaptım. yedinci kuvveti böldüğümüz zaman kaç yapar? üç üzeri yedi yapar. Bu da doğrudur. Peki burada hangisi yanlış? Ne yanlış yaptık biz? Ha, şurası artı dört olacaktı. Şuraya, pardon. Burayı yanlış yapmışız. A şıkkı yanlış. Yanlış toplamışız.
Bir diğer sorumuz da şu. Sıralama soruları. Sıralama soruları genellikle üstün üstü sorularıdır. Hemen deseydim ki A kimdir? A iki üzeri altıdır. B kimdir? üç üzeri altıdır. C kimdir? üçün karesi kaç yapar? dokuz yapar şurası. üç üstü dokuzdur. Zaten en büyük buradan C olduğunu görüyoruz. C en büyüktür. Sonra kimdir? B'dir. Çünkü üç üzeri altı iki üzeri altıdan daha büyüktür. En küçük kimdir? A'dır diyoruz. Geçelim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş bize burada. Hemen yapalım. Şu sayı kimdir? ikinin dördüncü kuvveti. Şunu yukarıya çıkar. Yani altmış dört üzeri artı altı yap bunu. Çarpmaya göre tersini al. altmış dört kimdir peki dersem iki üzeri altıdır. Bunun dördüncü kuvveti. Bu altıncı kuvveti. Hemen yapalım. Birincisi iki üzeri eksi otuz iki yaptı. İkincisi iki üzeri otuz altı yaptı. Bunları çarparsam da iki üzeri dört yapar. Yani üstlerini toplarsam anlayacağımız. Bu da kaç yapar? iki üstü dört şeklinde soruyu çözebiliriz. Diğer sorumuz işleminin sonucu demiş. Neye eşittir? Bakalım. Öncelikle şunu söylüyorum ki üslü sayılar kesinlikle çarpma işlemidir. Toplama işlemi değildir. Bu kafa karıştırma işlemi verilir. Hemen yukarıyı yapsaydık. Bu kimdir? sekiz üzeri dörttür. Peki sekiz üzeri dört kimdir? ikinin küpünün dördüncü kuvvetidir. Yani iki üstü on ikidir. Bunun pay kısmı anlayacağımız iki üstü on iki. Aşağıya baksam ne olur? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Peki otuz iki kimdir dersem iki üstü beştir. Bakın toplamayı toplama gibi yaptım. Çarpmayı çarpma gibi yaptım. Peki üslü sayıyı ben nerede kullandım? Bakın çarpma işleminde bu kural geçerli. Toplama işleminde böyle bir şey yoktur. iki üstü beş yaptık. Şu anda bölme işlemine çevirmişiz. beş tane buradan gitse, beş tane yukarıdan gitse geriye iki üzeri yedi kalır. dokuzuncu sorumuz iki yüz yirmi beş kimdir? Bunu bilmeniz gerekiyor. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Yani bak ben bunu bildiğim için soruyu hemen görebiliyorum. Siz de bilin bunu. Burada üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. Yani on beş üstü iki x yapar. Çarpı on beş üstü x var. Tabanlar aynı olduğu zaman üstler toplanırdı. on beş üstü üç x oldu. Eşittir. Peki bu kimdir dersen bu on beşin karesidir farkındaysanız. Yani burası ne yapar? on beş üstü altı yapar. E, tabanları aynıysa üstleri de aynıdır. E, kimin üç katı altıdır? ikinin üç katı altıdır. Yani üç x altı ise bir tanesi kaçtır? üçtür diyor. ikidir diyoruz. onuncu soruya bakalım. Şimdi bakın burada sıfır tam ondaki yazıyor. Burada beş yazıyor. Bu nasıl olacak? Büyük ihtimalle bunu sadeleştirmişler. Öyle olacak. Hemen şuna gelsem. Burası iki bölü on değil mi normalde? Bunun küpünü alacağım. Almayın, bekleyin biraz. ikiye böl bunu. bir bölü beş yaz. Bunun küpünü al. Bunun küpünü alsam ne olur? bir bölü beşin küpü yapar işte.
Ama sayımız yukarıdaymış. O zaman beş üzeri eksi üç yazarım ben bunu. beş üzeri a buna eşittir. Yani a dediğimiz sayı anlayacağımız buradan eksi üçtür. Peki burada ne yapmışız? E, birin beşinci kuvveti zaten budur. Bu da üçün beşinci kuvveti demek ki. Bu şekilde yazacağız. üçün beşinci kuvveti şeklinde yazdık. Şimdi ise bunların oranlarını bize sormuş. Hemen yazalım. B gördüğümüz yere üçün beşinci kuvveti yazdık. Bölü A gördüğümüz yere eksi üç yazdık. Eşittir. Zaten artı bir sayının eksi bir sayıya bölümü eksidir. Yani şu C ve D zaten olmaz. E şimdi bunları üç üzeri beşi üç üzeri bire bölsem ne olur? üç üzeri dört kalır geriye. O da kaçtır? seksen birdir. on birinci sorumuz. Bunlar olduğuna göre demiş bunun cevabı kaçtır? Önce bir sayılarımızı bulalım burada. Hemen bunları en basit haline, en asal haline getirsem üçün karesinin karesidir. Artık bunu bilin. Bu ise üç üzeri dörttür. Mesela bu kimdir? ikinin küpüdür. Bu kimdir? ikinin karesidir. Bu kimdir? beşin dördüncü kuvvetidir. Bunları bilmeniz gerekiyor. üç üstü dört çarpı üç üstü a eşittir üç üstü dört eşittir. Tabanları aynı üstler toplanır. Demek ki a dediğimiz sayı sıfırdır. Buradan bunu anlıyoruz. Geldik diğerine. ikinin küpü çarpı ikinin b'si eşittir ikinin karesine ise o zaman b dediğimiz sayı da eksi birdir. Çünkü bunların toplamı buraya eşit olacak. Diğerinde ise beş üzeri bir çarpı beş üzeri c eşittir beş üzeri dörttür demiş. Demek ki c sayısı da buradan üç olacak diyoruz. Şimdi diğerlerini yazsam. B gördüğüm yere eksi bir yazdım. Üzerinde. A gördüğüm yere sıfır yazdım. Eksi. C gördüğümüz yere de kaç yazacaktık? üç yazacaktık. Artı üç. Yazdık. E, bir sayının çift kuvveti pozitiftir. birin bütün kuvvetleri birin sıfırıncı kuvveti ne yapar? bir yapar. Bunu yaptık. Eksi ile artının çarpımı eksi üçtür. üç lira borcu olan, bir lira parası olan bir adamın son durumda iki lira borcu olur. Bakın burada neyi kullandırmışlar? Bir üstün üstünü kullandırmışlar. Çarpma işleminin birinci özelliği tabanlar aynı üstler e, toplanır. Bir başka şey ise parantez çift kuvvet veya bir sayının sıfırıncı kuvvetini almayı da kullandırmışlar diyoruz. Bakalım diğer soruya. Bakın bu soru güzel bir soru. Değişik bir soru yani. Demiş ki bana x artı beşin x artı ikisi eşittir bir olur. Şimdi bir sayının sonucu ne zaman bir olur? birin bütün kuvvetleri birdir. O zaman ben önce tabanı bir yapmaya çalışacağım. Başka? Bu sayı eksi bir de olsa bunun üzerine çift bir kuvvet olsa yine bunun cevabı birdir. Başka diyorum aşağıdaki sayı ne olursa olsun üstü sıfır olduğu zaman yine sonuç artı birdir diyoruz. Biz bu ihtimalleri düşüneceğiz. Birinci olarak şunu yapsaydık.
X artı beşin sıfırıncı kuvveti diye düşünseydik. Yani şurayı sıfır yapsaydık. Buranın sıfır olması için x yerine kaç yazman lazım? Eksi iki. Bu birincisi. Bir başka ihtimal. İçini ben bir yapsaydım. Zaten birin bütün kuvvetleri birdir. Peki içinin buranın bir olması için ne yapmam lazım? Eksi dört yazmam lazım x yerine. O zaman x eksi dört olabilir diyoruz. Peki içi eksi bir olursa üzerinde çift olması lazım. Bakalım oluyor mu? İçi eksi bir nasıl olur? Eksi altı yazsaydım olurdu. Hani x eksi altı yazsaydım olurdu. Peki eksi altı yazdığım zaman üstü çift oluyor mu? Evet, üstü çift oluyorsa yine bunun sonucu artı bir olur diyoruz. Yani buradan eksi dört, eksi altı ve eksi iki alabilir. Bu da kimdir? Denizli'dir. Bakın bu güzel bir sorudur. Şimdilik dersimiz bu kadar. altıncı testimizde görüşmek üzere. İyi dersler.